Dostum ben gidiyorum. Ben de mi geleceğim? Bak bakayım bana. Birlikte mi gidelim? Götüreyim mi seni?
Sen ne yap biliyor musun? Al kendini git artık. Yeter. Yeter, beni daralttın. Hadi.
Heh. Heh. Kokla. Bende bir şey yok ama. Fıstık. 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 Gitmem gerekiyor, özür dilerim. Hı. Ne oldu? Pazartesi görüşürüz, tamam mı? Hadi gel. Atla. Oh, esne bakalım. Merhaba.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Pişt, bak bakayım bana. Ama benim gitmem gerekiyor. Özür dilerim. Hadi.